Zaten esmaları öyle günlük istediğimiz kadar çekebiliriz hocam.
Tabii tabii canım, delil sonra.
Hayır şöyle mesela işte Ya Settar en çok anlattığınız esmalardan biri.
<laughs> Değil canım. Tamam, onun rakamı da var ya.
Ya gene hep gene rakamlı mı yani bu? Çünkü yani bunun rakamını bilmeyen de çekebiliyor sonuçta. Elinde şeylerle gezen insanlar var.
Ama çeken insana delirebiliyor.
Öyle mi? Yani oralara kadar götür.
Delirebiliyor.
Aa.
Oralara kadar. Şimdi biz şimdi bu odaya gireceğiz. Bu oda bir hazine olduğunu düşün burayı. Biz de bu odaya girmeye çalıştık. Bu kapının şifresini çözdük. Buradan aldık alacağımızı. Almamız gereken belli bir kısım vardı. Sen ya setler çekiyorsun ya ört diye.
Hı hı, hı hı.
Ne demiş oluyorsun biliyor musun? İnsanlar şunu bilmiyor. 99 tane Esma-i Hüsna var değil mi?
Evet.
Bunun içindeki bir tanesi Allah'ın ismi. Allah Celle Celaluhu. Bir tanesi. Diğerleri sıfatı. İsmi değil. İnsana Esma-i Hüsna'ya Allah'ın ismi diyor. Hayır, sıfatıdır. Ne demek sıfatı biliyor musun? Ben doktor olmak istiyorum. Ben hakim olmak istiyorum diyor okuduğun şey. Sıfatlarını istemekte Allah'ım senin settar, örten, gizleyen sıfatın var. Ben o olmak istiyorum demektir.
Çok iyi anladım.
Bunu kaldıramazsan, kulum ben seni örttükçe sen kendini açıyorsun dediğin zaman ne olur? Sen Rabbine savaşa girersin burada.
Aynen öyle.
Sen istiyorsun, örtüyorum, bir de Rabbine karşı geliyorsun.
O zaman bunu çok iyi bilmek lazım hocam.
Olur. Anlatıyoruz da.
Yok yok yani genel evet.
Bak şimdi nasıl okuyacak adam? Alıyor Bakara Suresi 200. ayeti başlıyor okumaya. وَدَكَ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ آيَاتُ وَنَفْسِ لِدَا مَنْ يَا بَنِ آدَمَ الَّذ۪ينَ آبِرُوا. Başlıyor. 41 defa.
O da değil. O da doğrusu değil, değil mi?
Olur mu canım?
Yavaş yavaş.
Aleyhisselam Kur'an'ı yavaş, Allah-u Teala Kur'an'ı yavaş.
Anladım.
Hatta en çok Kur'an'ı heceleyerek, kekeleyerek okuyanları severler. Sindire sindire. Önce Kur'an okumadan önce koklayın kardeşim. Çünkü niye? İnsanın ilk algılayıcı reseptörü kokudur. Önce kokuyu sindiremezsen akıl çalışmaz. Önce kitabı koklayın böyle, tamam mı? Okuyacağınız ayeti de öyle. Sonra tefekkür edin. Bu ayetin manası ne? Tefsiri ne? Neye indi? Sonra tefekkür et de ki bu ayet benimle ilgili ise o zaman bu ayetin faziletleri ve havvası vardır. Anlaştık mı?
Hı hı.
Bunu bilmek lazım.